Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bu dersimizde, bu videomuzda meddi munfasıl tecvid kuralını göreceğiz. Evet, meddi munfasıl tecvid kuralının tanımına bakıyorum. Med harfinden sonra hemze gelir. Buraya kadar bakalım. Med harfinden sonra hemze gelecekmiş. Med harflerini biz biliyor muyuz? Evet. Elif, vav, ya. 3 tane med harfimiz vardı bizim. Bunlar hareketsiz bir şekilde bulunduğunda harfi bir elif miktarı uzatıyorlardı. Evet, elif, vav, ya'dan sonra hemze gelir. Hemze neye deniyordu? İşte bakın burada harekeli elife, elif harfine hemze diyorduk biz. Bazen kırık hemze, bazen de bu şekilde uzun şekilde yazılabiliyordu. Hemze gelir. Hemze ile med harfi farklı kelimelerde bulunursa meddi munfasıl olur. Med harfi ile hemze farklı kelimelerde bulunacakmış. 4 elif miktarı uzatılıyor. Hızlı okuyuşta en az bir elif miktarı uzatabiliyoruz. Yani bu kuralın uzatılması caizdir. İsteğe bağlıdır. 4 elif en fazla uzatılış hali, en az da bir elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Hızlı okuyuşta bir elif miktarı uzatılıyor. Evet, şimdi hemen ben size tablolarla bir meddi munfasılı nasıl aklımızda tutacağız onu anlatayım. Meddi munfasıl. Evet, şimdi meddi munfasıl. Önce ne demiştik? Elif, vav, ya med harfleri olacak. Med harflerinden sonra hemze gelecek. Nasıl hemze? Uzun hemze. Bakın E, I, Ü. Harekesi değişebilir. Med harfinden sonra hemze gelirse o zaman ne oluyormuş? Meddi munfasıl kuralı oluyormuş. Biz okuyuşumuzda herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Sadece orada meddi munfasıl kuralı olduğunu biliyoruz. Yani daha önceki idgam kurallarını anlatırken idgamı meal gunne olsun, idgamı bila gunne olsun veya diğer idgam kurallarında nun sesinde veya iklapta bir harfte değiştirme, dönüştürme yapıyorduk. Fakat meddi munfasılda hiçbir değiştirme veya çarpma, tutma bir şey yapmıyoruz. Sadece uzatma harflerinden sonra hemze gelir ve ikisi ayrı ayrı kelimelerde bulunursa burada meddi munfasıl vardır diyoruz. Bakın munfasılın F'si uzun yazılıyor.
Hemzesi de uzun gelecek. Bir de meddi muttasıl kuralımız vardı. Meddi muttasılın da bakın T'leri küçük yazılıyor. Onun da hemzesi küçük gelecek. Bunu da unutmayalım. Bakın muttasılın T'leri küçük, hemzesi de bu halde küçük yazılacak. Önce biz elif, vav, ye met harflerinden bir tanesini göreceğiz. Sonra yanında hemze varsa kırık hemze ise muttasıl diyeceğiz. Eğer ki uzun hemze ise o zaman da meddi munfasıl vardır diyeceğiz. Nasıl? F uzundu ya, munfasıl olunca uzun olan munfasıl oluyordu. Kırık hemze olanlar da muttasıl oluyordu. Buradan çözeceğiz, isimlerle bağdaştıracağız şekillerini. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Hazırladığım örneklere bir bakalım. Evet, met harfinden sonra hemze gelecek. İkisi farklı kelimelerde bulunacak dedik. Yani burada ne demek istiyoruz? Bir başka ifadeyle şunu söylemeye çalışıyoruz. Bir kelimenin sonu met harfiyle bitecek. Sonraki kelimenin baş harfi, yani ilk harfi hemze ile başlayacak. Bunu söylemeye çalışıyoruz aslında. Evet, bu birinci kelimemiz, bu da ikinci kelimemiz. İkisi farklı kelimeler. Okuyuşumuzda bir değişiklik yapmıyoruz demiştim. Nasıl okuyoruz? 4 elif uzatmamız var. Rabbena inneke. Yani burada na'dan sonra ya elif harfini görüyorum, met harfini na'da. Met harfinden sonra hemze gelmiş. Burada meddi munfasıl vardır diyorum. Hemzemiz uzun olduğu için. Diğerine geçtik. Ve galu amennâ. Burada lü a derken lü'den sonra met harfini görüyorum. Met harfi nasıl olurdu? Üzerinde ve aşağısında hiçbir hareke olmazdı. Evet, bakıyorum met harfi gelmiş. Vav harfi boş duruyor. Vav harfinden sonra elif met harfi de var burada. Sonra hemzeyi görüyorum. Hemze uzun halinde olduğu için burada meddi munfasıl vardır diyorum. Meddi munfasıl yine 4 elif uzatma işaretinin olduğu yerlerde bulunur genellikle. Buraya baktım. Ve ma unzile, ma'ü derken burada bakın met harfinden elif gelmiş. Aşağısında ve üzerinde bir hareke yok. Sonra hemze geliyor. Hemze de uzun bulunduğu için meddi munfasıl vardır diyorum. Ve ma bir kelime, ünzile bir kelime. Evet, ikisi farklı kelimelerde bulunuyor.
Hemze ile met harfi peş peşe gelecek fakat farklı kelimelerde bulunacak. İşte o zaman meddi munfasıl oluyor diyoruz. Diğer sonuncu örneğimizde ya eyyühe. Evet, ya e derken burada ne yaptı? Met harfinden elif geldi. Elif'ten sonra hemze bulundu ve burada meddi munfasıl vardır dedik. Ha'da da meddi tabi vardır. Yine önceki videolarda paylaştığımız bir kuraldı. Meddi tabiye de bakabilirsiniz. Hacer'in kaleminden diye arama yerine yazdığımızda karşımıza anlattığımız bütün tecvid kuralları çıkacaktır. Kur'an-ı Kerim'den birkaç örnek göstereyim hemen. Fatiha suresinin yanında bulunan Elif, Lam, Mim, Bakara suresini açtık. Sizin de videodan sonra rahatlıkla bir açıp bakabilmeniz için bilindik yerlerden göstermek istiyorum. Evet, Elif, Lam, Mim de genellikle nerede bulunur dedik? 4 elif miktarı uzatmaların olduğu yerde bulunur dedik. Burada bima derken bakın ma'dan sonra 4 elif uzatmayı zaten üzerindeki dalgalar bize gösteriyor. Burada eliften sonra bakın met harfi eliften sonra hemze gelmiş ve uzun bir halde bulunuyor. Bima bir kelime, ünzile ayrı bir kelime. Met harfinden sonra hemze gelmiş ve ikisi ayrı kelimelerde bulunuyor. Burada meddi munfasıl vardır diyeceğiz. Yine bir 4 elif uzatma gördüm. Bakıyorum met harfinden sonra uzun mu gelmiş hemze? Evet. Burada meddi munfasıl vardır. Munfasıl vardır. Hemen aşağıda bir 4 elif uzatma daha gördüm. Bu 4 elif uzatmadan sonra bakıyorum. Kırık hemze gelmiş değil mi? Hemze gelmiş ama kırık hali var, küçük hali var. İşte burada meddi muttasıl. Muttasıl. Hani T'ler küçüktü ya, ben yazarken göstermiştim. Muttasılın T'leri küçük olduğu için kırık hemze olunca muttasıl diyorduk. Buradan ikisinin ayrımını yapabiliriz. 4 elif uzatmanın olduğu yerde uzatma met harfinden sonra uzun elif görüyorsak munfasıl, kısa görüyorsak eğer o zaman da muttasıl diyeceğiz. Hemze uzunsa munfasıl oluyor, kısa gelirse muttasıl oluyor. Peki burada met harfini göremiyorum diye belki aklınıza takılır. Asar var burada. Asar, la'nın üzerinde asar var. O içerisinde zaten bir met harfi barındırıyor. Bir elif miktarı uzatmamıza yarıyor normalde bir harfin üzerine geldiğinde. Burada da asar olduğu için içinde met harfi var diyoruz. Met harfinden sonra hemze gelmiş.
Evet, kuralımız bu şekilde. Dersimiz burada bitmiştir. Hacer'in Kaleminden sayfasının yanında abone ol butonuna basmayı unutmayın. Abone sayımızın artmasını şu yüzden istiyorum. Bir kişi tecvid kurallarını öğrenmek istediği vakit tecvid kuralları diye yazdığında benim videolarımla karşılaşsın ki yani tecvidin zor olmadığını görsün. Şimdiye kadar eğer ki tecvidi anlamadıysak ben şu konuya bağlıyorum bunu. Yani tecvid öğrenmek isteyenlere, öğrencilere ulaşmam için sizlerin paylaşımına çok ihtiyacım var. Eğer ki şimdiye kadar anlamadıysak sadece zihnimizin duru olduğu bir vakite denk gelmemişizdir. Ya da anlatımı açık olan bir öğreticiyle karşılaşmamışsınızdır. Yani açıklamasının bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha önceki yıllarda, yani ortaokulda öğrendim ben. O zamanlarda gittiğim yaz Kur'an kurslarında bir hocadan öğrenemezken farklı bir sene gittiğim başka bir hocadan çok güzel bir şekilde tecvid kurallarını özümsemiştim, anlamıştım. İmam Hatip Lisesi'nde de hocamız kuralları anlattığında hepsini tek tek bu şekilde isimlerle, harflerini kodlamalar yaparak aklımda tutmuştum. Yani bu konuda hiç zorluk çekmedim. O yüzden sadece benim gittiğim kurslarda da görevlendirdiğim, görev yaptığım kurslarda da bütün öğrencilerim bana hocam bu yıla kadar tecvid kurallarını öğrenememiştim ama bu yıl iyi ki gelmişim, iyi ki öğrenmişim diye çok çok böyle sevindiğim, mutlu olduğum cümleler, kelimeler kuruyorlardı. O yüzden istiyorum ki bu videolarla herkes karşılaşsın ve tecvid kurallarının zor olmadığını görsünler. Herkes öğrensin, tilavetlerimizi güzelleştirelim. Kur'an-ı Kerim'imizi akıcı bir şekilde tecvid kurallarını uygulayarak güzel bir sesle, edayla okuyalım istiyorum. Evet, bu konuda da sizin desteğiniz büyük söylediğim gibi. Eğer ki çevrenizde tecvid öğrenmek isteyenler ve İmam Hatip öğrencileri varsa bu videoları onlara göndererek veya sayfanın, kanalın ismini söyleyerek onlara ulaştırmanızı istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Mutlu, huzurlu, sağlıklı kalın.